Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Siz bizim aileye layık mısınız? Siz bizim meşrebimiz bile değilsiniz. Efendi efendi davul bile dengi dengine çalar. Bir kendinize bakın, bir de bize. Bu evlilik asla olamaz.
Anne, babam niye bizi ayırıyor? Evlenmek istiyorum. Ben onsuz yaşayamam.
Babanı bilmiyor musun? Evlenen ablanın bile boşanmasına sebep olmuştu.
Elli yıl sonra.
Fifty years later.
Bu kız niye hala evlenmedi? Evlilik çağına geldi artık. Bu kızı istemiyorlar mı ya da kız evlenmeyi mi istemiyor hanım? Ne yapacağız biz?
Birbirini seven iki insanı ayırırsanız, onlara kibirle zulmeder, aşağılarsanız, zürriyetinizin de evlenememesine sebep olabilirsiniz.